Buna benzer. İşte Amerika'da bu tür siteler çoğaldı. İnsanlar steril ve hijyenik alan arıyorlar. Ve mesela bu insanlar tüfeği çok seviyor, silahı çok seviyor. Niye? Bunun için. Devlet bana karışmasın. Ve tüm muhafazakar kültürün, yani muhafazakar siyasetin kökeninde vergi vermek istemiyor adamlar. Hani bunlar hem devletçi <laughs> hem niye vergi vermek istiyorlar? Bu da şöyle bir şey, yani genç arkadaşlarımızla birlikte dersimize çalışalım. Amerika'da Amerikan devleti laik bir devlet olarak inşa edildi. İnşa edilince Hristiyanlar devletten havasını aldı. Havasını alınca daha iki yüz yıl önce Hristiyanlar tertibat olarak kendi kiliselerini ve bu kiliseleri kuracak vakıfları ve bu vakıflarla okullarını inşa etti. Bu o kadar büyük hale geldi ki devletten büyük hale geldiler. Benzeri Fethullah Hoca'dır. Yani devlet bize okulumuza karışmasın, kiliselerimize karışmasın ve biz bütün kazandığımız parayı buralara harcıyoruz zaten. Unutmayın, Amerika bir vakıf toplumudur. Hayırseverler toplumudur. Oradaki bütün zenginler servetlerinin yarısını bu vakıflara verirler. Halk ama vergi vermek istemezler. Niye? Ben vakıf vereceğim diyor. Vakıflara vereceğim diyor. E, Sabancı'nın da çok geçmişte çok ünlü bir lafı vardır. E, ben devlete vergi vereyim de Mustafa Sabancı, Mustafa neydi vefat etti? Taşar bunları yesin mi? Yani buna benzer laflar. Yani çarçur mu etsin devlet? Ben gider spastik okul açarım, çocuklara kreş açarım, oraya veririm. Ve mesela muhafazakarlar kürtaja karşıdır. Bir aileyi korumak. Bak o ev, bekar kadınların, özgürlükçü kadınların veya da sokağın işine gelmeyen bir şeydir. Kürtaja karşı. Ya da e, Amerikan toplumunda şimdi şöyle bir şey var. Şöyle yapalım. Amerikan toplumunda artık demokratlar da sağcı. Çünkü onlar da televizyon başı. Yani bir Demokrat Parti oluşturan insanlar da yavaş yavaş sağcılaşıyor. Bir güven sorunu çok ciddi bir hale geldi. Güven. Şimdi burada şöyle bir şey oldu. bin dokuz yüz seksen öncesinde Soğuk Savaş yıllarında öyle ya da böyle partilerin projeleri vardı. Bu projelerin bir iddiaları vardı, bir ütopyaları vardı. Gelişeceğiz, büyüyeceğiz. Şöyle olacağız, gelirimiz şöyle olacak, memnuniyetimiz olacak. Artık olacağı oldu. Artık durumu muhafaza var. Yani bir gelecek bir şey değil. Artık adamın üç evi var. Diyor ki beş evim olmasa da olur ama üç evim. Burada <clears throat> televizyonları başında oturmuş kitleler ikinci evi olursa iyi olur diyor. Yani savaşa şundan karşı çıkıyor. Dört evim olmaz. İki evde kalırım. Yani biz Türkiye'de Doğu, e, dünyada yeni bir kitle geldi. Yeni bir insan türü geldi. Bu insan türü sağcı bir insan türüdür ve televizyonun aileleştirdi. Güvenliğe aşırı önem veren, vergi vermek istemeyen, bana karışmayan yılan bin yıl yaşasın ama televizyonu açtığımda seks kanalları da kiliseyi de ikisini de izleyeyim diyor. Yani Kiliseyi izlerken seks kanalı çıkarsa onu da açık olsun diyor. Yani çeşitlilik ve repertuar sonsuz. Hem Eskimolara dair belgesel izleyeyim, hem de Hülya Avşar ne yapmış onu izleyeyim. Bütün bunlar da var. Bunlar dünyamıza yeni bir insan türü getirdi. Bu insan türü Amerika'da şöyle bir neticeye varıyor. O da şu, bir milyon Iraklı ölüyor, <laughs> umurlarında değil. Ama bu bir milyon Iraklı'nın hikayelerini anlatsak, uzun uzun propagandalar yapsak belki işlerinde birazını kandırabiliriz. Ama bir marjinal partimiz olabilir. Yani iktidar olamayız. Yani belgeseller yapalım.
Türkiye'de de böyle.
Yani evet.
Türkiye'de bu farklı mı sence?
Tabii insanları eğitelim, bakın bu vahşi sistem, bu kapitalist sistem bizi ne hale soktu. İnsanları öldürüyoruz, biz vahşi Frankenstein olmuşuz desek, desek, desek. Amerikan televizyonları bize bu propaganda yapma serbestiyesi verse biz yine Bush yüzde kırk altı alır, biz gene yüzde on alırız. Çünkü dünyada yavaş yavaş televizyonlarla ya da bu ekonomik sistemle ya da bu rahatlık kültüyle yepyeni bir insan türü geldi. Artık sen de sağcısın, ben de sağcıyım. Hepimiz çoluk çocuğumuzu alıp televizyon karşısında bir dünya kuruyoruz. Hiçbirimiz Gabardağ'ında değiliz. Gabardağ'ında hepimiz küçük bir şekilde atlatmak istiyoruz. Fethullah Hoca da vergi vermek istemiyor. Fethullah Hoca'nın da bütün hayırseverleri kendisine vergileri veriyor. Devlete vermek istemiyor. Devleti ele geçiriyor, ihaleleri kendine alıyor, kendi adamlarına veriyor, onlara vakıf üniversitesi kurduruyor. Böylelikle sosyal yardımlaşma, yani Avrupa solu şöyle kuruldu. Birey sigortaları, sosyal sigortalar, emeklilere, demokratlar, Avrupa şey Amerika'da demokratlar emeklilere sigorta veren dediğin zaman muhafazakarlar çıldırıyor. Devletin işi yok da bu koca karılara para mı verecek diyor. Çalışsaydılar. Ama Fransa ya da Avrupa bu sigortalarla bir kültür kurdu. Yani çocuklara burs verdi, eğitim bursu verdi, fırsat eşitliği verdi, sigortaladı, emeklilik şey verdi. Şimdi devleti öyle bir hale getirdiler ki yani küçültelim, küvete sokalım. Zaten cümlede budur. Devlet küvete girecek kadar küçülsün. Ama bu büyük sosyal, bu büyük kitleleri, doğudan gelenleri, açları, yoksulları, anneanneleri, sahipsizleri, avukatsızlıkları, kimsesi olmayanları kim bir şey yapacak? Bunların sahipleri yoktur. Artık bu toplumlar cemaat toplumları olmuştur. Bu toplumlar artık iyi organize olmuş cemaatlerin, iyi organize olmuş kiliselerin, dinlerin, iyi organize olmuş ideolojilerin toplumudur ve onların televizyonların toplumudur. Bakın bunu güçlendirecek bir iki cümle edeyim. Türkiye'de geçmiş hükümet, bu hükümeti eleştirmek için söylemiyorum. Geçmiş hükümetlere de bakın. Bu hükümetlerin meclise getirdikleri bütün yasalara bakın. Şimdi mesela Kaz Dağı ile ilgili altın arama, şimdi nükleer geldi. İkisini de şirketler dayatıyor. Ya bu geçmiş hükümetlere de bak, yükü şeyin, meclisin gündemi şirketlerin dayatmasıyla oluşuyor. Bir takım şirketler geliyor ve bunlara şu, şu yasaları dayatıyor. Bunlar da bunları çıkartmakla uğraşıyor. Aklınıza ne gelirse. Diyelim karayolu ile ilgili bir şey. Şirketler dayatıyor. Müteahhit firmalar. Oysa hükümet, yani yüzde kırk yedi aldın, halkınsın. Halk ne düşünüyor?
Geniş kitlelerde düşünüyor. Buna bakan yok. Organize olmuşlar. İdeolojiler, büyük vakıf sahipleri, büyük gazete sahipleri, büyük dergi sahipleri, milyar dolarlarla oynayan cemaatler, bunlar çok etkili oluyorlar. Ve böylelikle e, geniş kitlelerin sesini duyuracak, geniş kitleleri adam edecek, geniş kitlelerin önünü açacak bir şey yok. Evet. Şimdi buradan son cümlemi etmeyi istiyorum. Bu kitleler işte bu organize olmuş cemaat vakıfları, işte kendi kiliselerini kuran, kendi din eğitimini yapan, devlet bana karışmasın diyen, kendi zekatını kendisine ödeyen, hem Amerika'da hem burada, e, sosyal sigortalara, yani dışındaki insanlara da Ramazan'dan Ramazan'a şuna da bir yardım edelim diye göstermelik kapısına iki kilo odun koyup, bir torba odun koyup diyelim, kömür koyan bir anlayış. Amerika'da da, şeyde de, Avrupa'da da yani böyle bir anlayış. E, şimdi bu anlayışta şöyle bir şey var. Bu insanlar kendilerini düşünüyorlar. Ailenin şöyle güzel bir tarafı vardır. Aile çok muhteşem bir şeydir. Aile olmadan dünya inşa edemez. Ama ailenin, yani daha büyük cemaatin şöyle bir tehlikesi vardır. Aile insanları düşünmez. Önce ben der. Oysa bir toplum olabilmemiz için başkasını düşünerek yola çıkmalıyız. Ötekini, öbürünü, öbürünü. Bu Avrupa'daki sosyal kültür, sosyal demokrat kültürü de böyle oluşmuştur. Başkalarını düşünerek. Ama sen aile gibi cemaat yapıyorsun. Aile gibi parti yapıyorsun. Aile gibi devlet yapıyorsun. Ve sadece aileyi koruyorsun. Ailenin dışındakilere yaşama hakkı yok. Hiç yok. Onlara çok ağlarlarsa işte şehidimizin bile cenazesine gidip sana bir ev verelim diyor. Şehit yani şehit de diyor ki hayır gidin köyde okul yapın diyor. Bence bu soru bir anlattığımı özetleyen bir şeydir benim. O sosyal bir yardım istiyor çünkü köydekiler de okusun, P K K'lı olmasın diye. Ama öbür taraftaki cemaat ve aile kültüründen geldiği için merhameti ve şefkati böyle anlıyor. Bir şehitin onurlu bir şeysi karşısında, yani derin bir matem gününde ev verelim. İşte bu bireyci kültürü, bu aile kültürü hepimizin siyasete bakışını değiştiriyor. Bu siyaset onur ve şeref hesabı yapmayan, yani şöyle yapıyor şüphesiz. Onur ve şeref hesabı yapıyor. Tayyip Erdoğan da bu hesabı yapıyor. Hepimiz onur ve şeref hesabı yaparak yaşıyoruz. Ancak tahmin ediyorum Tayyip Erdoğan ya da ondan önceki siyasi liderlerin de hesabında şöyle bir şey vardı. Ya ben bunu yapıyorum ama benim oğlan da damat da Barzani'nin karargahının inşaatını yapıyor. Oradan da para alıyor. Yani bir onur düşüneceksek önce ticaret, <laughs> önce iktisadi ilişkiler ve işbirliği. Bunlar var. Bundan sonra onuru düşünüyoruz. Yani onuru bir ülkenin bekası, bir insanın bekası vazgeçilmez, omuriliği, kemiği en yaşamsal hakkı olarak düşünmüyorsun. Karnımızı doyuralım, İşimize bakalım, işbirlikleri bakalım. Tabii onur da güzel şey, onu da işte, onun da çaresine bakarız. Hayır, böyle değil. Şimdi geldiğimiz yerde önce aile mi, önce güvenlik mi, önce bu şey mi, cemaat ilişkileri mi, vakıf ilişkileri mi, siyasi ilişkileri mi, iktisadi ilişkileri mi ya da önce onurumuz ve şerefimiz mi? Ben diyorum ki biz önce cemaat diyenlerin, önce holding diyenlerin, önce medyaya milyar dolar aktaranların kurbanı olmaya devam edeceğiz. Çok çalışmamız lazım. İnsanoğluna bu televizyon icat olduktan sonra, bu modern teknolojiler icat olduktan sonra hepimizin çok çalışması lazım. İnsanoğluna yeniden kendini hatırlatmamız için. Çünkü bu insanoğlu bir milyon insan ölüyor ve gözünü kırpmıyor. Kendi huzuru için, kendi faiz oranı için, kendi alacak kredi için. Kendi kiliseye pazar günü gitti mi dünyanın en mutlu insanı. Kendi cumasını kıldığı zaman dünyanın en mutlu insanı. Komşuna ne oluyor? Arka tarafa ne oldu? Sen bu cumayı hangi kanın üstüne kılıyorsun? İşte bu sorulara, ha bir de bu sorularda kabul ettirmiyor. Bu soruları onlara sordurtmayan bir medya, sordurtmayan bir vaiz, cami hocası, sordurtmayan bir şey.